Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Bilgi Sarmal AYT branş denemelerinin çözümüne devam ediyoruz. 12. denemedeyiz. Hemen başlayalım. Işıklı ortamda bulunan cam kap içerisinde su bitkisi bulunduran bir deney tüpü ters çevrilerek şekilde verilen koşulları bekletilmiş diyor. Deney tüpünün üst kısmında biriken gaz kabarcığı sayısını arttırmak için diyor hangileri uygulanmalıdır? Şimdi arkadaşlar ışıklı ortamda burada çıkan gaz nedir? Oksijendir değil mi? Şimdi arkadaşlar oksijen gazını artırmak için ne yapmalıyız? Fotosentezi hızlandırmamız lazım. Işık kaynağı sisteme yaklaştırılmalıdır. Işık şiddeti artar. Işık şiddeti arttıkça fotosentez hızlanır. Ortam sıcaklığı 25 santigrat dereceden 0 dereceye düşürülmelidir. Arkadaşlar enzimlerin çalışması engelleneceği için fotosentez yavaşlar. Çıkan gaz da yavaşlar o zaman. Deney tüpüne bir pipetle hava üflenmelidir. Arkadaşlar üflediğimiz hava içerisinde ne var bizim? Karbondioksit var. Dolayısıyla karbondioksit artırmak fotosentezi hızlandıracağı için burada çıkan gazı arkadaşlar artırabilir. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Aşağıda canlılar gerçekleştiren farklı enerji üretme yolları gösterilmiş. Buna göre diyor açıklamadan hangileri yanlıştır? Burada arkadaşlar etil alkol fermentasyonu, burada laktik asit fermentasyonu, burada oksijen solunum reaksiyonları gösterilmiş. Etil alkol laktik asit fermentasyonu da diyor son ürünler organik olabilir. Bakın etil alkol laktik asit arkadaşlar organiktir zaten. Oksijenin solunum organikten inorganiklerin oluştuğu reaksiyon ama fermentasyon için arkadaşlar organikten organik maddenin oluşturduğu reaksiyon diyebiliriz. Tabi karbondioksit burada inorganik, onu da sorabiliyorlar. Bakalım diyor ki etil alkol laktik asit diyor fermentasyonun sorunları organik olabilir. Evet, bu doğru. Laktik asit fermentasyonunda ortam pH azalır diyor. Arkadaşlar laktik asit zaten asitik olduğu için pH azaltır. Bunu da söyleriz. Laktik asit fermentasyonunda açığa çıkan enerji miktarı etil alkolden daha fazladır. Biliyorsunuz arkadaşlar oluşan ATP 4 ATP oluşuyor. İkisi harcandığı için elde edilen arkadaşlar 2 ATP oluyor. Bu ikisinde de aynıdır diyebiliriz. En fazla enerji oksijen sonunda üretilir. Evet, burada ne kadar üretiliyor? 30-32 ATP civarında ATP sentezleniyor. Oksijen solunum ve etil alkol fermentasyonunda inorganik son ürün oluşur. Karbondioksitten bahsediyor burada. Burada zaten bunlar karbondioksit ve su inorganik. Burada arkadaşlar karbondioksit de inorganiktir. O da söylenebilir. Cevabımız C olacak. Aşağıda iki polipeptit molekülüne ait amino asit dizisi gösterilmiş. Hangileri doğrudur? Bakın burada çeşitleri numaralandırılmış herhalde. 1, 2, 3, 3, 1, 1, 3, 2, 1, 2. Tamam. Diyor ki hangileri doğru? Aynı sayıda diyor amino asit içerirler. Bakalım. 5, 5 değil mi? Doğru.
Sentezlerinde farklı sayıda su çıkar. 4 tane su oluşur her birinde. N-1 ya. Amino asit sayısının bir eksiği kadar. mRNA'larında aynı kodonlara rastlanabilir. Şimdi arkadaşlar ortak amino asitler var. Mesela 3 ortak, 1 ortak, 2 ortak filan rastlanabilir. Ama kesin rastlanır desem yanlış olur değil mi? Çünkü bir amino asitin birden fazla kodu olabileceği için şifresi yani. Mesela ikisinde 3 var burada. Ama bilemeyiz ki bunlar aynı şifreyle mi şifrelenmiş değil mi? Emin olamayız. O rastlanabilir diyor. Doğru. Kesinlikle ise bu yanlış olurdu. Dikkat edin buna. Cevabımız Denizli olacak. Dördüncü soru mutasyonlarla ilgili. Mutasyonlarla ilgili olarak hangileri yanlıştır? Çevresel faktörlerden dolayı diyor DNA'nın nükleotidi değişebilir. Zaten mutasyon bunun adı. Mutasyona mutajenler neden olur? Evet, mutajen demek mutasyon neden olan demek. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar diyor yavrulara diyor aktarılır diyor her zaman. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Sen karaciğerinde mutasyon olsa bu çocuğa nasıl geçecek yani? İlaç, kimyasal madde gibi etkenler mutasyon neden olabilir. Evet, kimyasallar bu DNA'da bozulma neden olabilir. Mutasyonlar canlı fenotipinde değişikliğe neden olabilir. Zaten DNA değişince bu fenotipe yansıyabilir. Cevabımız C olacak. Bakın üreme hücrelerindeki mutasyonlar yavru döle aktarılır. Ama vücut hücresindeki mutasyonlar yavru döle aktarılmayabilir. İnsan vücudundaki organlarla oksijen, karbondioksit, besin gibi maddelerin değişimi görülür diyor. Aşağıdaki şekillerde karaciğer, böbrek, akciğer, ince bağırsak ve bacak organlarına giriş ve çıkış yapan damarlar gösterilmiş. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Amonyak miktarı diyor ki karaciğere giren damarda amonyak fazladır. Çıkan damarda diyor amonyak azdır. Doğru. Bakın burada amonyak fazla olur giren damarda. Çıkan damarda ise üre fazla olur. Çünkü amonyak üreye dönüştürülüyor karaciğerde değil mi? Bu doğru. Diyor ki üre miktarı A büyük B'dir. Bakalım böbreğe giren damarda üre miktarı fazladır. Doğru bu. Üre fazla olur. Sonra biz böbrekle beraber ne yapıyoruz? İdrarla beraber atıyoruz ürenin bir miktarını derken üre miktarı ne yapar burada? Azalır. Bunu da söyleriz. Oksijen miktarı X büyüktür Y diyor. Akciğere giren damarda arkadaşlar oksijen miktarı ne olmaz? Fazla olmaz. Burada oksijen az olması lazım. Burada oksijenin fazla olması lazım. Burada oksijen azdır ama karbondioksit burada fazladır. Burada karbondioksit azdır demesi gerekirdi. Bu yanlış oldu. Glikoz miktarı K büyüktür L diyor. Beyne giren damarda glikoz fazla olur. Beyin glikoz harcıyor biliyorsunuz. Çıkışta glikoz nedir? Burada fazlayken burada glikoz çıkışta az olur. Bu da denir. Karbondioksit miktarı R büyüktür P diyor. Bacağa giden damar temiz kan gidiyor ya buraya. Burada karbondioksit azken tabii ki çıkışta karbondioksit nedir? Fazladır. Oksijen burada fazla, çıkışta oksijen az olur. Cevabımız Ceyhan olacak.
Biyoloji öğretmeni 11. sınıflarda sindirim sistemini işlemektedir. Konuda sindirim sistemi rahatsızlığını anlatacağı zaman diyor, sınıftaki öğrencilerden Ahmet aşağıdakileri yazıyor. Diyor ki hangisi sindirim sistemi ile ilgili değildir? Yani sindirim sistemi hastalığı değildir diyor. Reflü nedir arkadaşlar? Bakın midenin şu girişinde böyle sfinkter var. Besinlerin yemek borusuna geri kaçmasını engelleyen burada büzgen kas var yani. Bu çalışmadığı zaman, işini doğru yapmadığı zaman ne olur? Mide içeri yemek borusuna kaçabilir. Bu sefer ne olur burada arkadaşlar? İşte midede borusuna falan yanma, manma falan çeşitli etkileri görülebilir. Dolayısıyla buna reflü diyoruz. Bu sindirim sistemi hastalığıdır. İshal zaten kalın bağırsakta arkadaşlar su tuz dengesi bozuluyor. İshal ortaya çıkabiliyor. Bu da söylenebilir. Ülser zaten arkadaşlar mide ve bağırsakta görülen yaralardır. Gastrit arkadaşlar midedeki <clears throat> mukus tabakasının zamanla incelmesiyle beraber mide ekşimesi şeklinde kendini gösteren işte bu ülserlerin başlangıcı da olabilir yani devamında. Bu duruma biz gastrit diyoruz. Anemi arkadaşlar kansızlık, demir eksikliği veya işte alyuvar yetersizliği gibi nedenlerle oluşan duruma anemi deniyor. Bunun arkadaşlar sindirimle doğrudan bir ilgisi yoktur. 7. soru arkadaşlar iskelet sistemi ile ilgili insan iskeletinde yer alan bazı kemikler gösterilmiş diyor. İnsan iskeletindeki kemiklerle ilgili diyor hangileri doğrudur? Bakalım bir. X diyor ki yassı kemik grubunda yer alır. Doğru. Kafatası kemikler arkadaşlar yassı kemiklerdir. Bunu söyledik. Y diyor önemli iç organları korur. Yani kaburga arkadaşlar, kaburgalarımız iç organlarımızı koruyor. Bunu da söyledik. Z diyor sarı kemik iliğine sahiptir. Z hangisi? Uyluk kemiği, yani uzun kemikte de biliyorsunuz arkadaşlar sarı ilik bulunur. Bunu da söyledik. T kırmızı kemik iliği sayesinde diyor kan hücresi üretir. Kırmızı kemik iliği arkadaşlar bütün kemiklerde var zaten. Cevabımız Edirne olacak. Bakın sarı ilik sadece uzun kemiklerde var. Ama kırmızı ilik bütün kemiklerde bulunur diyebiliriz. Hormonların genel özellikleriyle ilgili olarak diyor hangisi yanlıştır diyor. Egzokrin bezler ve sinir hücreleri diyor tarafından salgılanır. Hormon arkadaşlar. Şimdi bezler biliyorsunuz üçe ayrılıyor. Endokrin bez, egzokrin bez, bir de arkadaşlar mezokrin bez. Endokrin bez ne demek? İşte hormon salgılayan bezler. Bundan salgılanan hormon diyoruz. Ve hormon arkadaşlar ne olur? Kana verilir direkt. Salgılarını kana verirler. Herhangi bir kanalla bağlantılar yoktur. Egzokrin bez ise nedir arkadaşlar? Egzo dış yani. Dış salgı üretiyor. Dış salgı üretir. Dış salgı üretir ve bunu ne yapar arkadaşlar? Ya vücut dışına gönderir ya da vücut boşluğuna gönderir. İşte gözyaşı, tükürük, ter, süt bezi gibi salgılar arkadaşlar. Bunlar nedir? Egzokrin bezler tarafından üretilen salgılardır. Bunlar kanallı bezler diyoruz. Bakın kanallı bezlerdir. Dolayısıyla bu arkadaşlar salgısını kana vermez. Hormon kana verilir. Mezokrin bez ne demek? Yani hem hormonu var, hormon üretip kana verir. Hem de ne var? Dış salgı üretip Vücut boşluğuna falan bir yere gönderir yani. Dış salgı üretir. Mesela kim bu? Pankreas değil mi? İnsülin ve glukagonu kana verir. Pankreas öz suyunu nereye gönderir? Virüsün kanıyla beraber, vater kabarcığıyla beraber nereye gönderir onu? 12 parmak bağırsağına gönderir. Endokrin bez kim var mesela? Hipofiz bezi, tiroid bezi. Bunlar sadece hormon üretirler ve kana verirler. Bunu da zaten söyledik. Tükürük, ter, gözyaşı filan. Egzokrin bezler ve sinir hücreleri tarafından salgılanırlar. Bakın egzokrin bez hormon salgılamaz. Bu dış salgı üretir. Kendilerine özgü belirli bir hedef dokuları vardır. Zaten hedef doku üzerindeki reseptörlerle beraber üzerinde veya içindeki yani reseptörleri tarafından tanınırlar ve o şekilde etki gösterirler. Kanda bulunması gereken bir değer vardır. O değere ulaşınca zaten etkili oluyorlar. İlgili yerlere kanla taşınıyorlar. Hormon kanla taşınır. Gittiği hücreye şunu yap bunu yap diyor. Geri bildirim de sağlayabiliyorlar. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız Adana olacak. 9. soru arkadaşlar boşaltım sistemi ile ilgili sağlıklı bir insan böbreğine ait bazı kısımlar gösterilmiş. İşte kabuk kısmı, öz kısmı, havuzcuk kısmı 3 bölümden oluşuyor zaten biliyorsunuz. Böbrek atardamar buraya kan getiriyor. Böbrek toplardamar buradaki kanı kalbe geri götürüyor. Üreterden zaten idrar mesaneye gidiyor. Oradan üreterden atılıyor. Diyor ki böbrek atardamarında üre miktarı böbrek toplardamarına göre daha azdır. Atardamarda üre ne olması lazım arkadaşlar? Fazla olması lazım ki bir kısmını biz nereye verdik? İdrara verdik. Evet, geri dönüşte bakın üre miktarı ne olması lazım? Az olması lazım. Bu yanlış oldu. Kabuk kısmında süzülme ve geri emilim gerçekleşir. Arkadaşlar burada şunu demek istiyor. Bakın şöyle diyelim ki şurası glomerulus kılcalları. Etrafını kaplamış Bowman kapsülü sarmış bunu. Devamında proksimal tüp, Henle kanalının inen çıkan kolu, sonra devamında distal tüp filan şöyle şu yapı yani. Şimdi bu nasıl yerleşiyor buraya? Bakın bunu şöyle ayırıyoruz. Yani kabuk kısmında ne var? Kabuk kısmında işte Bowman kapsülü filan işte glomerulus kılcaları, şurası proksimal tüp, ondan sonra şurası distal tüp. Bunlar arkadaşlar nerede yer alıyor? Kabuk kısmında Henle kanalı ve toplama kanalı öz kısmında yer alıyor. Ya bize onu demek istiyor. Diyor ki kabukta diyor süzülme olur. Evet, Bowman kapsülü burada ya. Süzülme buraya doğru oluyor. Geri emilim de olur burada. Distal tüpte ve proksimal tüpte geri emilim oluyor ya. Bunu kastediyor. Bu doğru. Öz kısmındaki nefron kanallarında sadece aktif taşıma ile geri emilim olur. Ama suyun arkadaşlar burada geri emilimi ozmozla oluyor. Değil mi? İnen kolda su geri emiliyor. Ondan sonra cıma burada minerallerin de arkadaşlar difüzyonla geri emilimi bir yere kadar olabilir. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Su var burada arkadaşlar. Sizin aklınıza gelebilecek. Su ozmozla geri emiliyor inen kolda. Bu da öz bölgesinde olmuş oluyor yani şu Henle'deki olaylar. Bu da yanlış oldu. Cevabımız Bursa oldu.
Onun sonra arkadaşlar büyüme ve gelişme ile ilgili zigottan başlayarak embriyonun diyor ağırlık miktarının zamana bağlı değişimi verilmiş diyor. Hangileri doğrudur bu zaman aralıkları için? Şimdi arkadaşlar bakın burada ağırlığı azalıyor. Ne zaman azalıyor ağırlığı? Şimdi şöyle diyelim, bakın şurası yumurtalık, şurası fallop tüpü, burası rahim. Ondan sonra cuma. Şimdi biz ne yaptık? Yumurtayı attık şuradan. Yumurta olgunlaştı. Attık bunu. Döllendi burada. Zigot şurada oluştu. 2N kromozom. Arkadaşlar zigotun şuradaki yolculuğu, yani rahim duvarına gelip de tutunması filan bu 5-6 gün sürüyor. Dolayısıyla bu arada beslenemediği için yeterince ne oluyor? İçindeki besini kullanıyor. Hatırlayın hatta yumurta oluşurken burada ne oluyordu? Bir tane yumurtanın sitoplazması fazla tutuluyordu. Kutup hücrelerin sitoplazmaları ne oluyordu? Az tutuluyordu. Sebebi bu işte. Yani döllenecek olan yumurtanın ne oluyor? Sitoplazması fazla tutuluyor ki buradaki besin arkadaşlar bu yolculuk sırasında buna yetebilsin yani. İşte bu esnadayken ağırlığı azalır. Demek ki şurada neredeyiz? Fallop tüpündeyiz. Fallop tüpündeyiz burada. Ondan sonra ne oldu? Rahim duvarına geldi, yerleşti diyelim 5-6 gün sonra. Derken artık rahim duvarından beslenmeye başlıyor. Derken zaten ondan sonra plasenta oluştuktan sonra zaten anne karnından madde alışverişi yapmaya da başlıyor. Derken bu şekilde gelişimini tamamlıyor. Diyor ki P'de diyor fallop tüpündeyiz. Doğru. R'de diyor embriyo diyor uterusa tutundu. Evet, tutundu. Beslemeye başlıyor çünkü ondan sonra. S'de embriyo göbek bağı ile diyor anne tarafından beslenir diyor. Zaten plasenta göbek bağı oluşuyor devamında. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacak. 11. soru arkadaşlar sinir sistemi ile ilgili uç beyinde bulunan ve istemli çalışan kasların kontrolünü sağlayan alanların büyüklüğü ile organın işlevlerine, yaptığı işin hassasiyetine ve inceliğine göre değişebilir. Yani diyor sana ki organ diyor ne kadar hassas bir iş yapıyorsa diyor beyinde arkadaşlar onu kontrol eden alan da daha geniş oluyor. Tamam mı? Bu da bize diyor ki şimdi buna göre grafikteki numaralı organlar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiş? Yani daha hassas iş yaptığımız bir organ olacak bu. Bu da daha az hassas bir iş yaptığımız bir organ olacak. Ne var burada? El, yüz ve bacaklar var. Tabii ki arkadaşlar bakın ellerimizle beraber değil mi? Daha ince işler yapıyoruz. Ondan sonra bacaklarımız olacak ondan sonra. Yüzümüz arkadaşlar. Dolayısıyla yüzle beraber işte gülme mülme böyle mimik falan filan onları yapıyoruz. Ama diğerleri daha hassas işler yaptığımız söylenebilir. Cevabımız ne oldu burada? Denizli oldu. Aşağıdaki şekilde çok yıllık bir bitkinin gövdesinden alınan enine kesit verilmiş diyor. Buna göre diyor hangisi yazılamaz? Bir yazalım arkadaşlar bunları. Bir kere şu damar kambiyumu.
Damar kambiyumu. Şu içteki nedir arkadaşlar? Ksilemdir. Dıştaki floemdir bu. Floem. Bakın şuraya göstermiş. Burada ne var arkadaşlar? Destek elemanları bulunur burada. Aynı zamanda parenkima da bulunabilir burada. Parenkima veya destek elemanları bulunabilir. İşte sklerenkima falan onlardan bahsediyorum. Ondan sonra gövde diyor. Çok yıllık bir bitkinin gövdesi. Dışta ne olacak arkadaşlar? Peridermis olur değil mi? Dışarıda peridermis olur. Yani mantar doku bulunur. Ksilem var, damar kambiyum var, floem var, parenkima dedik. Epidermis arkadaşlar. Bitkinin işte genç dallarında olur, kökünde olur, ondan sonra yaprağında falan olur. Ama gövdesinde epidermis bulunmaz. Çünkü epidermis parçalanmış ve yerini peridermis almıştır bu gövde yaşlandığı zaman. Gül bitkisinde olduğu gibi gelişmekte olan bitkinin diyor gövde ucu kesildiğinde bitkide yan dal oluşumu ve çalı formunun oluşması görülür diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz apikal dormanside arkadaşlar ne vardır? Bitkinin uzaması sağlanır. Yan dal oluşumu kısmen engellenir. Burada arkadaşlar ucunu kestiğiniz zaman bu baskı ortadan kalkar. Dolayısıyla ne olur? Yan dal oluşumu gerçekleşir diyoruz. Yan dal oluşumunu kim sağlar arkadaşlar? Sitokinin sağlar. Oksin ne yapıyordu arkadaşlar? Bu büyümeyi sağlıyor. Meristemden salgılanıyor. Büyüme noktasındaki meristemden daha çok salgılanıyor. Büyüme hormonu yani yönelmeyi sağlıyordu biliyorsunuz. Ondan sonra cuma. Giberelin deyince aklımıza ne gelecek? Tohumun çimlenmesini başlatır. Çiçeklenmeyi uyarır bu. Çiçeğin de arkadaşlar meyveye dönüşmesini uyarır diyebiliriz. Etilen arkadaşlar kuraklık, su baskını, işte stres durumlarında salgılanır. Meyvenin olgunlaşmasını sağlar. Yani çürüme anlamında olgunlaşmasını sağlar. Ondan sonra yaprak dökümünü uyarır filan demiştik. Absikasis arkadaşlar neydi bunun görevi asıl? Aklınıza ilk gelecek görevleri yani. Stomayı kapatır. Su kaybı fazla olduğu zaman stomayı kapatıyor. Aynı zamanda tohumun çimlenmesini de engeller. Tohumun uyku hali neydi? Dormansi diyorduk buna biz. Dormansi dediğimiz uyku halinin devamını sağlar diyebiliriz. Sitokin arkadaşlar yan oluşumunu uyarır işte burada görüldüğü gibi. Ondan sonra cuma yaprak dökümünü geciktiriyor. Tohumun çimlenmesini, tomurcuk gelişimini filan oksin, giberelinle beraber zaten bu da etkiliyor denebilir. Oksin bir de arkadaşlar yan kök oluşumunu uyarır. Yan kök. Cevabımız Bursa oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.